Ne oldu Ali abla? Çok şükür Esamdül'e iyiyim. Ali abla dedi ki eğer Konya'ya kadar gelmişsen Heh. bizim evin bahçesindeki avlusundaki dedi Heh. tandır ekmeni yemeden gidemezsin abi, dedi. Abi. Vallahi billahi sabahtan beri hazırlık yaptılar haklarınızı helal etsinler. Şimdi şu anda yapıştırma sırası Ali abla da değerli dostlar Ali abla. Efendim? Ya hiç düşerim diye korkmuyor musun? Hiç Ciddi mi söylüyorsun? Vallahi bak. Ha. Ama nefes nefese kaldı. Ama ne yapacağım? Kilo var. Eğilmiyorum işte. İsmail Paşam için. beni iyi bakmış. <laughs> Kilo var eğilmiyor. Allah göstermesin kendine çok dikkat et. Meşhur mudur tandır ekmeği Konya'da? Evet, evet. Evet. Kızlığından beri, gelinliğinden beri, kaynanalığından beri yapıyorsun. Yapıyoruz, yapıyoruz. Eyvallah. Bu işin ustasıyım diyor musun? Allah ustasıyım. Bu işin ustasıyım, eşimin gözlerinin hastasıyım mı diyorsun? Evet canım. Ya şunun neşeye bak, şu güleç yüzüne bir baksana ya. Yani buraya gelip de Ali ablanın elinden ekmek yemek var ya, Allah ömür boyu İstanbul'da ekmek yemeye bedel. Allah razı olsun. Şimdi neyle yakıyorsunuz bunu? Kemire var. Çömri kemreyle Evet. Yani bizim dediğimiz hayvan. Evet. hayvanın evet. Yani. Küresiyle yapıyorsunuz. Ha. Peki ekmeğin kenarı yanınca ne diyordunuz? İti mi oluyordu? İti oluyor, hamur olur, yemeyiz. Kaç saatte ısıtıyorsunuz burayı? O belli olur. Şöyle elimizden bakarız. Evet, böyle saçlar da çıktı değerli dostlarımız. Evet. Şöyle biraz da geleyim. Abla, şimdi bu ne oldu? Bu iti mi oldu? Doğru mu oldu? İyi oldu. Bu iyi mi oldu? İyi oldu? Nereden anlıyoruz iyi tandırı? Yani ekmek şöyle bakınca hamur olmuyor. Hamur olmaması lazım. Sen şimdi diyorsun ki biz bu işi yapıyoruz ama bizden sonra gelenler bu gelene zor sürdürür. Zor zor zor. zor, zor, zor. Şimdi fırına döndüler zaten. Şurada bir biz varız, bir de var mı köyde bilmem yani. Bunlar yemeyorduğu yapıyoruz biz de. Ha. Ama annem ne dedi biliyor musun? Bizimkiler şair ekmeğine dedi alışık değil. Halbuki şehir de buraya 10 kilometre ha. 10 km. Doğru mu? Doğru. Ona rağmen diyorsun ki bu ekmeksiz olmaz. Ee, kaç günde bir yakıyorsunuz fırını? Bir ay gidiyor bize yani. Bir ay. Kaç 10. tane atıyorsunuz ortalama? Şey 60-65-70. 60-65-70. Dolabada koyuyor musunuz? Koyuyoruz. Derin dondurucuya koyuyoruz. Derin dondurucuya koyunca hiçbir şey olmuyor mu? Hiçbir şey olmuyor. Allah Allah. Değerli dostlarımız gerçekten ama gerçekten bakın organik, doğal, yüzde yüz Konya zaten bir tahıl ambarı, un ambarı, buğday ambarı, mısır ambarı, çavdar ambarı. Bir de böyle ne yapıyorlar? İşte yöresel ablalar, eski ablalar, eski gelenekleri hala sürdürüyorlar. Şimdi neye batırdın onu? Süde. Ekmeğin yüzüne süt yapıyoruz. Güzel kızlar. Süt organik mi? Organik. Ey, i̇nek var hep tane. İneklerin sütü değil mi? Evet. evet. Eyvallah. Yapış bir, de, bir de şöyle yapıyoruz. Ne yapıyorsun? Bak bak ekmeğin bak. Ekmeğin kenarını kırpıyorsun yanıklar yanıklarını alıyorum. Sen, sen çok büyük zor bir iş yapıyorsun. Tehlikeli bir iş yapıyorsun. Bunlara, Aman kendini yorma. Bunlara yardım olsun diyerek. Evet he. Bunları yapıyoruz böyle. Evet. Ondan sonra, çok yorucu bir iş değil mi? Ha buraya koyuyoruz. Abi şuraya bak bak şuraya bak değerli dostlar. Ha. Vallahi ekmeğin tıraşını da yaptı. Tıraşını Şu güzelliğe ha. bak. Anneler güzel. Abiler güzel. Konya güzel. Tandır ekmeği güzel. Bamya güzel. Etli ekmek güzel. Bıçak arası güzel doğru mu abi evet, evet. tatlılar güzel evet. insanlar güzel, güzel. Konya'ya geleceksin neşeyi bulacaksın evet. doğru mu evet. vallahi evet. billahi bak altın dişli altın <laughs> vallahi billahi nasıl gülüyorsun değil mi <gülüyor> ha? yatırımı yapmışsın Aliye ablaya yüzün gülüyor, <gülüyor> gülecek tabi o kadar ne, olacak bir, bir şey söyleyeyim Allah göstermesin aniden bir <gülüyor> gitme <gülüyor> durumu Allah olursa ne oluyor mi? Birbirimize bakıyoruz, iyi oluyor. Yo onu demiyorum. Ne? Ali ablaya aniden e, hak e, vaki olursa e, o şeyler e, ne oluyor e, dedim. Çıkarız, verir canım. Ya sen çıkarırız. nereye çıkarıyorsun? Sana aniden diyelim gittin. <laughs> verin paşama, verin. gittin diyorum, veririm paşama, veririm. Ben gittim diyorum, verir paşama diyor. Ya sen o esnada onun derdine mi düşeceksin? Ne <laughs> Hayır miras kime bırakacaksın o dişleri? Paşama. Onu şimdiden Paşa. söyle de. Paşama. Paşa evet. Eyvallah abi. Bunlara paşalara bırakacağız. Sana ya. bırakıyormuş bu evet. abi. Eyvallah. Evet. evet. Ha ne? Paşam paşam. Paşan eşin işte. Evet, evet. Şöyle bir aşkım ne bari. Yok <laughs> ama <laughs> telefon var. <şu> telefon mu? <laughs> Şey bak o sana nasıl de, söyle de, bir de, aşkım da de de. bakayım o diyemez, o diyemez. Der der Aşkım canım kıymatsın mı diyeyim He Aliye'm de He Ali de. Ali dedi sen de Te de Teşekkür ettim ben de sana Vallahi nasıl kızardı zaten kızarıktı sofranın başında <laughs> Şimdi ne yaptınız anne üstünü kapattınız mı Evet ısınacak bak. Kızaracak. Kaç dakika sonra evet. çıkacak Herhalde 10 dakika sonra çıkacak 10 dakika sonra boy boy ekmekler çıkacak evet, değil mi inşallah. i̇nşallah diyoruz değerli dostlarımız Şimdi ekmekleri kızartmaya bıraktık Evet değerli izleyicilerimiz ekmekte birinci posta çıktı. Kenarları tıraşlandı. En zor işi bu gördüğünüz. Ahmet abi yaptı. Doğru mu Ahmet abi? Doğru, doğru. Senin işin gerçekten zor. Zor. Allah kolaylıklar versin. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Senin yanında bu ablalar ne yapıyor ki? <laughs> Hiç Hiçbir şey yapmıyorlar. He. Hatta bu 150 derece tandırın içine tamam. giriyorlar, çıkıyorlar. <laughs> doğru mu? Onların için ekmeği de... mayalıyorlar. En zor işi sen yaptın. Bunların hepsini tıraşladın. Değerli dostlar, gerçekten ama gerçekten. Evet. Bana göre Türkiye'nin en kaliteli, en lezzetli, en güzel, emeğin katıldığı, sevginin katıldığı, yüreğin katıldığı, bileğin katıldığı her şeyden evvel elti mi oluyordunuz? Evet, evet. İki tane eltinin birbirlerine öte git, beri gel demeden 40-45 yıldır bir arada bir avluda geçinerek aynı tandırın başında ekmeğin de aşında ikisi de 70 yaşında Türkiye'nin en kaliteli ekmeğini değerli dostlarımız Karatay'da Göçü Mahallesi'nde yaptılar. Sepe sepet yumurta sakın beni unutma abi Ver şunu elim abi. <laughs> abi ekmeği severim peynirli sade ben rızkımı aldım gidiyorum. Bana müsaade <laughs> abi size kolay gelsin. <laughs> Zulaya getirdik değerli dostlar. Orada rakip çok. Burada kimse yok. <laughs> Yok böyle bir lezzet ya. Yok böyle bir lezzet. Konya candır. Evet değerli izleyicilerimiz, her zaman söylüyorum. Harun Şen'e ait bir atasözü var. Çiftçinin ayağından eksik olmaz çamuru, çiftçi eşinin de elinden eksik olmaz hamuru. Çiftçinin eksik olmaz elinden küreği, annelerin de eksik olmaz tandırdan böreği. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en kaliteli, en güzel, en doğal, en organik, hatta yakıtı bile organik Tanrı'nın başındayız. Tam 50 yaşındayız diyoruz. Annem malzeme ne bunda yahu? Peynir. Tuluk peyniri var. Tuluk peyniri? Evet. ıslak peynir var. Evet. Çarşıdan alınan kadar da bizim kendimizin. Tomates var. Tomates var. Biber var. Maydanoz var. Tamam, Tam bir enerji deposu. Tam bunlar var işte. Eyvallah. Bakın şu güzelliğe bakın değerli dostlar. Tamamen organik. Peynir organik. Domates organik. Biber organik. Ondan sonracığıma İçindeki diğer malzemelerde organik kendi elleriyle. Duz biber neyse onlardan attı. Biraz da duz biber atıldı diyorsun. Evet. Annelerimiz şimdi ne yaptılar? Dediler ki buraya kadar geldiniz madem dediler. Konya'da tandırın başında bizim peynirli ekmeğimizi yemeden gidemezsiniz dediler. Adına peynirli diyorlar ama tam bir yani bu yabancıların o ismi kullanmak istemiyorum. Bol bol şube açıyorlar. Yapıyorlar ya, bak en kralı burada yapılıyor. Konya'da yapılıyor. Bunu mutlaka yiyeceksiniz. Yolunuza devam edeceksiniz diyorum. Tandır ekmeğinden sonra şimdi Konya'nın meşhur tandır pidesi, tandır böreği, tandır çöreği ekranlara geliyor. Güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.